Evet arkadaşlar, Murat Caliskan videoları kanalıma hoş geldiniz. Şu an sabah sekiz, maaşım yattı ve koşarak çekmeye gidiyorum. Koşmam lazım. Anlatacağım sebebini. Evet, gördünüz. Çektim parayı. Şimdi şu an benden zengin yok. O yüzden Almanya bizi kıskanıyor kardeşim. Konuşabilirim. Yapacak bir şey yok. Ben konuşacağım. Siz dinleyeceksiniz. Ee, daha demin maalesef yetişemedim. Banka öbür kredinin borcunu çekmiş. Ee, o yüzden şimdi diğer bankaya gidiyorum. Onunkine de yatıracağım. Oraya kadar konuşayım bari de. Daha sonra konuşamayacağım. Yol biraz var. Rahatız yani, konuşabiliriz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Hangi ülke başka kıskanıyor bizi. Görüyoruz, bakıyoruz zaten. Türkiye çok iyi. Ekonomi on numara. Böyle devam. İçimizden geçtiniz. Evet. Gördünüz, yattı gitti. Kredi, kredi kartı borcu derken maaş bitti. Ee, şunu demek istiyorum. Video izlerken şu alt taraftan abone olursanız sevinirim. Ee, onunla yaşadığım şu bir dakika e, çok güzeldi çünkü bir ayın şey var, emeği var orada. Neyse, ben söyleyeceklerimi söyledim zaten. Sizler de yorum olarak yazarsanız sevinirim. Türkiye'de bir ay ile bir dakika geçirmek. Başka daha bir şey demek istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdi biz gene ee, kredi kartlarıyla ayı kurtarmaya devam edelim.